Be!
Ali Bey hayırlı olsun yatınız. Şunu da imzalarsanız.
Ne ya?
Ödemenin şeyi. Kalanının şeyi. Senetleri.
Ne o lan lodos yemiş gibi öyle ha? Arkanı dön. Eğil biraz. İmzalarız tabii lan. Al bakalım.
Ali Bey, telefon var.
Gel gel, bugün sen bile bozamazsın keyfimi. Çek bakalım bir fotoğrafımı. Asrın fotosu. Buyurun Kaptan Ali. Ne, nereye bağlayacaksın? A Aziziye nesi? Aziziye cezaevi. Kim arıyor? Bağla.
Ali abi.
Ömer.
Benim Ali abi. Nasılsın? Ali abi niye bir şey demiyorsun? Sesimi duyduğuna sevinmedin mi? Ali abi niye konuşmuyorsun? Utanıyor musun? Diyeceklerim var. Sana mı diyeyim, başkalarına mı? Ha? Yoksa yüzüme bakacak kadar erkek değil misin? Ha Ali abi? Hadi. Bekliyorum. Ali abim benim. Bir tanesin. Çağırınca hemen gelirsin yanıma. Ali abimsin benim. Ben kavga etmeyi seninle öğrendim. Ben mertliği senin yanında öğrendim. Ben karşındakinin gözünün içine bakıp doğruyu söylemeyi, korksan da, utansan da doğruyu söylemeyi senden öğrendim. Yaptın mı? Sattın mı beni?
Evet.
Ali abi, sen bana kıymazsın. Eyşan nasıl alet oldu? Eyşan'ı ne yap? Cengiz mi? Onun başının altından çıktı değil mi? Eyşan'ı o mu zorladı? Öyle değil mi?
Ha, evet. Cengiz yaptı.
Güvenlikçiyi sen mi vurdun?
Evet.
Kaç para? Kaç paraya katil olunur? Kaç paraya kardeş satılır?
Çok. Çok paraya.
Niye? Niye Ali abi? Herkesi anladım da. Niye? Ali abim niye?
Ömer. İyi dinle beni. Şunu demek için geldim buraya. Eğer konuşursan, eğer birine bir şey dersen, sen içeridesin. Annen dışarıda. Baban dışarıda. Kardeşin dışarıda. Artık ne yaptığımı biliyorsun. Ne yapacağımı da bilirsin.
Gel, gel buraya. Ya, gel. Çekil. Sen! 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 Sus, sus! Nereye gidersen git göreceğim seni. Sen benim üstümden ne kazandıysan hepsini kaybedeceksin. Sen Ali abi. Nereye gidersen git. En başa döneceksin. En başa döneceksin. Kimse güvenmeyecek sana. Kimse inanmayacak sana. Kimse kalmayacak yanında bir gün. İşte o gün var ya. Ölsem seni bulacağım. Ölsem yapışacağım yakana. Duydun mu? Ali abi!
Nereye gidiyorsun kardeşim? Kaçıyorum. Kimden kaçıyorsun kardeşim? Ömer'den. Ömer'den kaçıyorum. Nereye kaçıyorsun kardeş? Bilmiyorum. Daha güvenli bir yere. Öyle bir yer yok Ali. Çocuğu duymadın mı? Duydum. Ne dedi? Söyle ben de duyayım. Lanetledi beni. Ömer lanetledi beni. <laughs> Kerpeten Ali. Geliyor. Ömer geliyor. Senin için geliyor.
Kes sesini. Ali Bey.